بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Senden ayrı kalmak zor geldi bana, sensiz zindan oldu bu dünya bana. Senden ayrı kalmak zor geldi bana, sensiz zindan oldu bu dünya bana. Yaşanmazmış meğer sen olmayınca, tek dileğim gavsum sultanım benim. Yaşanmazmış meğer sen olmayınca, tek dileğim gavsum sultanım benim. Tek dileğim gavsum sultanım benim. Tek dileğim gavsum sultanım benim. Senden başkasını sevemiyorum, tek dileğim gavsum sultanım benim. Tek dileğim gavsum sultanım benim. Tek dileğim gavsum sultanım benim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala fahril murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimize hamdü senalar olsun. Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline ve ashabına, etbaına ve ahiret gününe kadar onun yolunu takip eden bahtiyar ümmetine salat ve selam olsun.
Hazreti Peygamber ve diğer peygamberlerin cümlesinin, Ehl-i Beyt'in ve nurlu ashabın, kıymetli ve değerli saadatlarımızın, günümüze dek gelmiş geçmiş bütün salihlerin, alimlerin ve ariflerin ve burada bulunan siz kardeşlerimizin ahirete intikal etmiş geçmişlerin ruhları için ve hasseten bu programının sahibi ve konusu olan Harameyn şehidi Şeyhimiz Eşşeyh Muhammed el-Haznevi ruhu için El Fatiha. Saygıdeğer Müslümanlar, Haznevi Tarikatı mürşidinin beşincisi olan Harameyn şehidi Şeyh Muhammed el-Haznevi Hazretlerinin vefatının 8. yıl dönümünde onu rahmetle, hasretle ve vefa ile yad etmek üzere icra edilen bu buluşmanın ve programın nice hayırlara, bereketlere, birlik ve beraberliğin, kardeşliğin pekişmesine vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ve niyaz ediyorum. Duyan herkesi heyecanlandıran ve böylece bu muhteşem kalabalığı oluşturan o şen ve şanlı davet nidası yine burada Adana şehrimizden yayıldı tüm Türkiye'ye ve cihana. Bu davete ve nidaya kulak vermiş ve tek vücut olmuş şu nadide topluluğun aşkla, şevkle ve imanla atmakta olan biricik kalbi Şeyh Muhammed el-Haznevi'nin yetiştirdiği oğlu ve halifesi, mürşidimiz, şeyhimiz, baş tacımız Şeyh Muhammed Muta el-Haznevi de aramızdadır. Başta kendilerine olmak üzere hoş geldiniz, safalar getirdiniz diyorum. Yurdumuzun içinden ve dışından gelen çok değerli şahsiyetler, büyük alimler, baylar bayanlar, misafirler, tertip komitesi adına, siz kardeşlerimizin adına hoş geldiniz diyor, safalar getirdiniz diyorum. Cenab-ı Allah buraya teşrif eden siz kardeşlerimizin günahlarını mağfur, amellerini makbul, dünyalarını mamur eylesin. Değerli kardeşlerim, şimdi de ufkumuzun açılması, zihnimizin, kalbimizin nurlanması, sevincimizin bereketlenmesi için, teselli bulması için ancak Yüce Allah'ın Kur'an-ı Kerim'i ile olur. Bununla beraber bu münasebete vesile olan fazilet ehli zatlarına, mübarek ruhlarına hediye olması niyetiyle programımıza Kur'an-ı Kerim tilaveti ile başlamak istiyorum.
Kur'an-ı Kerim tilavetini yapmak üzere Şeyh Hazretlerinin öğrencilerinden Hasan Hoca'yı Kur'an tilaveti yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyursunlar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمنت بالله، صدق الله العظيم. الفاتحة.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Teslim oldum canu dilden, murşidimden ayrılamam. İkrar eyledim ezelden, murşidimden ayrılamam. Hasretini çektirse de, gözyaşımı döktürse de, bellerimi büktürse de, nazlı yardan ayrılamam. Dili canımı yaksa da, gözü ucuyla baksa da, boynuma zincir taksa da, nazlı yardan ayrılamam. Eyler ise halim yaman, eman dilerim her zaman. Başıma dar olsa cihan, murşidimden ayrılamam. Değerli kardeşlerim, işte Allah'ın nimeti. Fırsat bu fırsat, iyi değerlendirmeliyiz. Yüceler yücesi Hazreti Allah seni onunla bir ayağa getirmiştir. İstifade edebilmek, Allah'a candan dost olmanın inceliklerini öğrenebilmek için bu nurlu zat ile mutlaka kalp kalbe gelmeli.
Artık aklından çıkart Allah'tan gayrı her şeyi ve edeple aç yüreğini. Dilersen sahabeler misali kapa gözlerini ki büsbütün kalbinle dinleyesin sohbetini. Rahmet ve füyudat iliklerine kadar işlesin, kaplasın tüm benliğini. Daha da güçlü kılsın imanını, kalbini, aklını ve fikrini. Değerli kardeşlerim, bidayetinde Yüce Allah'ın eşsiz kelamını dinledik. Nihayetinde de onun dostuna verelim can kulaklarımızı. Verelim can kulaklarımızı ki Muhammed el-Haznevi Hazretlerinin elinden çıkmış olan o nadide eseri davet edelim şimdi. Bir veli takdim etmek malumunuzdur çok çetin. Aşık gibi can olup inlemeli ama önce edeple sükuta bürünmeli. Sen ey Ravza kalpli haramen şehidin Kabe nakışlı yadigarı, sen ey kutlu şehidin mübarek ellerinden çıkmış hikmet ve dostluk kitabı, sen ey deniz bakışlı pirin özü de gözü de petek petek şifa yüklü balı, yüzünde hak için şefkatin ve celalin en parlak ışıkları yansıyan ey irfan şahı, şu her biri birbirinden haberdar, birbirine muhtaç ve bağlı uzuvlar misali muridanın her dem atan kalbi, ey peygamberin evladı, ey bizi bizden çok seven o kutlu peygamberin varisi, sen ey evlatlarının gece ve gündüz dünyada ve ahirette hamisi, sen ey ciğeri sızlayan ümmetin ilacı ve tesellisi, mübarek sakallarını bizler için ağartan canımız, kalbini bizler için yoran merhamet abide babamız, sen ey ahiretimizi en çok düşünen yakınımız, iftihar kaynağımız, sen ey Allah'ı bize hatırlatan şahımız. Kalpler başka, her zikre sussun da Allah desin şimdi. Ümitsizlik geçip gitsin de himmetle huzur insin şimdi. Sen ey uzağında bile kendisiyle hemdem olduğumuz maşuk, sen ey zikri ve hazreti, zikri ve hasreti hak olan aşık, lütfeyle gel, bağlıların can bulsun, dertlere deva olsun, lütfeyle gel, gelsen o, onun nurusun, işte kürsü sana, kalpler sana akmada, nefesler Oldu. Canlar bir çift sözün için yanmada, sükût dahi coştu heyecandan. Ey gönülleri ve tasavvurları hakka yönelten mihrabımız, Allah'ın nimeti, mürşidimiz, değerli üstazımız, mühterem şeyhimiz, kıymetli Mevlana'mız, Nakşi Haznevi yolunun müceddidi ve şahı, Şah-ı İrfan, Şeyh Muhammed Muta el-Haznevi, eğer uygun görürlerse kendilerini kürsüye davet etmek istiyorum. Buyursunlar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ومرشدنا ومربينا، قدسنا الله وإياكم بأسراره العلية، وأعلى الله مقامه ودرجاته، ورضي الله تعالى عن الأولياء والصالحين، وحشرنا معهم في مستقر رحمته تحت لواء سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد،
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Efendimiz Muhammed'e, bütün al ve ashabına salat ve selam olsun. Yüce Allah, şeyhimiz, mürşidimiz, mürebbimiz, eğiticimiz Muhammed el-Haznevi'den razı olsun. Onun feyiz ve bereketinden bizleri istifade ettirsin. Ayrıca bütün veli ve salih kullarından razı olsun. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hamd sancağı altında onlarla birlikte bizleri de rahmet ve merhametiyle haşretsin.
فيا أيها الأخوة الحضور، أحييكم جميعا بتحية مباركة طيبة من عند الله تعالى. أحييكم بتحية الإسلام، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bu mekanda bulunan kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın katından mübarek kılınmış selamların en güzeliyle, İslam'ın selamıyla selamlıyorum ve diyorum ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
أيها الأخوة والأخوات، إنني أنا العبد الفقير أحس وأشعر بما أصاب إخواني أتباع الشيخ قدس سره من قلق وتألم على هذا العبد الضعيف بسبب الوعكة الصحية التي مررت بها، فقد مرت علي تلك الأزمة في غاية الخطورة، ولولا لطف الله سبحانه وتعالى ودعاء المسلمين والمحبين وأتباع الشيخ لكانت النتيجة مرة وأليمة.
Beyefendi, hanımefendi kardeşlerim, geçirdiğim kalp krizi ve sağlık problemleri nedeniyle Şeyh Hazretleri'nin müritleri olan kardeşlerimin bu zayıf kul için çektikleri ızdırabı, duydukları üzüntü ve acıyı, kapıldıkları endişeyi çok iyi hissediyorum ve farkındayım. Gerçekten çok ciddi ve kritik bir kriz atlattım. Eğer Allah'ın lütfu olmasaydı, Müslümanların, dostların, Şeyh Hazretlerine mensup müritlerin duası arkamızda bulunmasaydı sonuç çok vahim, üzücü ve acı olurdu.
فقد أوصاني الأطباء بالراحة التامة وعدم الإرهاق والتعب، لكنني يا أخوة مع ذلك أقول في نفسي: كيف يطيب لي العيش دون أن ألتقي بإخواني أتباع الشيخ؟ كيف أصبر على البعد عن أتباع والدي وشيخي؟
Doktorlar bana kesin tam istirahat tavsiye ettiler. Yorulmamam gerektiğini söylediler. Buna rağmen kendi kendime dedim ki, şeyhin müritleri olan kardeşlerimle görüşmeden benim için hayatın ne tadı olabilir? Babacığımın, şeyhimin mensuplarından uzak kalmaya nasıl katlanabilirim ki?